Merhabalar, ben bugün size karbon peeling uygulamasından bahsedeceğim ve bir hastamızda uygulamasını göstereceğim. Lazer peeling, soft peeling de adı verilen karbon peeling özellikle akne, akne izlerinde, lekelerde, ton eşitlemede son derece ideal bir yöntem. Yüze karbon sürülür, gördüğünüz gibi siyah. Sonra lazer ışınlarıyla patlatılır. Normalde bu lazeri direkt cilde temas ettirdiğimizde bir reaksiyon olmazken karbon sürülmüş yüzde yaptığımızda o lazer enerjiyi patlatır. Enerji daha derine iner, daha derine penetre olur ve böylece etkinlik gerçekleşir. Aylık aylık uygulamalarla o arka arkaya yapılabilir. Tek başına bir sefer bile bir cilt bakımı gibi düşünüldüğünde yeterli olabilir. Bazen bunun üzerine hydrofacial ya da aqua peeling adı verilen diğer cilt bakımına da birlikte değerlendirilebilir, birlikte de yapılabilir.